Dünyanın diğer taraflarında hak ve adalet fikrinin henüz tamamen oluşmadığı milattan önce iki bin sekiz yüz yıllarında Mezopotamya'nın güneyinde yaşayan ve medeniyetin her alanında yükselmiş olan Sümerlilerde hukuk fikrinin mevcut olduğunu görüyoruz. İlk çivi yazılı belgelerde fikirlerin tam bir cümleyle ifade edilemedikleri zamanlarda bile hukuki kelimelere rastlanmaktadır. Bu ilk belgeler tarla, ev, esir satışına ait ve huzurlarında satış yapılan şahitlerin isimleriyle tarla sahiplerinin isimlerini içeren listelerden ibarettir ki bunlar daha çok iktisadi mahiyettedir. Zira Sümerliler iktisadi alanda çok ilerlemişler ve hatta bu yüzden yazıyı da icat etmişlerdi. Yazı şekilleri geliştikçe hukuki kayıtları da genişlemiş, böylece ekonomik ve sosyal hayatın her cephesinde anlaşmalar yapılmaya başlanmış, ekonomik ve sosyal ilişkiler yazılı kanunlarla tespit edilmiştir. Pek tabii ki bu ilişkilerden bazı ayrılıklar da doğmuş ve bu ayrılıkları halletmek için mahkemeler meydana getirilmiştir. Sümerlilere ait yüzlerce hukuki metni içeren İstanbul Arkeoloji Müzeleri çivi yazılı tablet arşivi, Sümer mahkemelerinin kararlarını içeren tutanaklarını da sinesinde saklamaktadır. Bu belgelerden biz Sümerlilerin mahkeme teşkilatını, hakimlerin toplumsal mevkilerini ve mahkemeye konu olan meselelerin ne olduğunu öğreniyoruz. Bu belgeler genellikle birkaç bölümden ibarettir. Birinci bölümde davanın konusu anlatılmaktadır. Sonra şahitler huzurunda bu iddianın doğru olup olmadığını ispat ve sözün doğruluğu Tanrı'nın veya kralın yemin ettirilmek suretiyle teyit ettirilmektedir. Bundan sonra hakimin bu dava hakkında olumlu veya olumsuz kararı gelmektedir. Bu kararın davanın konusunda uzman olan devletin sorumlu bir memuru önünde verilmesi şarttır. Bu memurun ismi belgede gösterilmektedir. Bundan sonra kararı veren hakimlerin isimleri meslekleriyle birlikte yazılıyor ve en sonunda da tarih olarak ayın ismi, ayın kaçıncı günü olduğu ve yılın adı yazılmaktadır. Bu belgelerden hakimlerin bir devlet memuru olmadığını, kendilerinin ayrıca meslekleri de olduğunu anlıyoruz. Hakimler yüksek tabakadan olduğu gibi halk tabakası arasından da olabiliyordu. Mesela bir katip, hakimin yanında bir bahçıvan ve bir berberin de hakim olduğu görülmektedir. Hakimler daima gruplar halindedir. Bu gruplar üç şahıstan başlamak üzere on bir şahsa kadar olabilirdi.
Yalnız bir davaya bakan grup daima aynı şahıslardan oluşuyordu. Şehrin beyi veya kral tabi olarak hakim sayılıyordu. Mezopotamya'nın Babil, Sipar, Nippur gibi üç büyük şehrinde genel mahkeme meclisleri bulunmaktaydı. Bu mahkeme meclisleri bu zamana ait büyük muhakeme işlerini aynı kanunlara göre halletmeye çalışırlardı. Bu şehirlerden birinde yapılan muhakeme sonuç vermezse diğerine havale edilebildiği gibi dava eden partilerden birisinin Babil'de, diğerinin Sipar'da olması yüzünden Babil hakimlerinin Sipar'a, Sipar'daki hakimlerin de Babil'e giderek oradakileri dinledikleri görülmektedir. Örneğin bir belgede iki kardeş arasında olan muhakemenin Sipar'da iki yıllık bir zamanda sonuçlandırılması üzerine şikayetçilerle şahitlerin davaları tamamlanmak üzere Nippur Meclisi'ne gönderildiği yazılmaktadır. Keza diğer bir belgede sekiz yıldan beri halledilmeyen bir miras meselesi halledilebilmek için kral vasıtasıyla Nippur Meclisi'ne sevk ediliyor. Şayet şikayet edilen şahıs mahkemeye gelmezse memurlarla getiriliyordu. Şikayetçi davasını kendi namına idare edebilecek bir vekil de tutabilirdi. Şikayetçinin sözlerinin doğru veya yanlış olmasından ancak o sorumluydu. Bu mahkeme belgelerindeki konular nelerdi? Evlenme ve boşanmadaki yolsuzluklar ve anlaşmazlıklar, miras davaları, alışveriş meseleleri hep bunlara konu oluşturmaktadır. Örneğin bir adam bir kızla nişanlanıyor. Fakat sonradan her nedense nişanlısını bırakıp başka bir kızla evleniyor. Bunun üzerine nişanlı olan kızın annesi mahkemeye başvurarak bu adamın daha önce kendi kızıyla nişanlı olduğunu ve onunla evlenmesi icap ettiği halde başka bir kızla evlendiğini söyleyerek şikayette bulunuyor. Bunun üzerine diğer taraf mahkemeye çağrılıyor. Ayrıca şahitler de getirtiliyor. Erkeğin annesi mahkemede kalkarak daha kocası hayattayken oğullarının iki tarafın arzusu üzerine nişanlısından ayrıldığını ve şimdiki karısıyla evlenmeye karar verdiğini şahitlerle ispat ediyor. Şimdi evlenmiş olduğun kızın babası da davacı kadının kendisine gelerek ben kızımı o adamdan ayırdım, o artık benim damadım değil, senin damadın olsun dediğini şahitlerle ispat ediyor. Bunun üzerine hakimler her iki tarafın arzusuyla ayrıldıklarına kanaat getirerek davacıyı haksız ve bu evlenmeyi meşru buluyorlar.
Eğer davacı sözünün doğruluğunu ispat edebilseydi, adamın evli olduğu karısını bırakıp eski nişanlı bulunduğu kızla evlenmeye mecbur olacaktı. Bu belge bize aynı zamanda bizim bugünkü cemiyetimizde bile ancak devrimden sonra teşekkül etmiş olan evlenmenin bir kayda tabi tutulması, karşılıklı istekle evlenme ve ayrılma meselesi bundan dört bin yıl önce yaşamış olan Sümerlilerde dikkate alınmış ve şiddetle tatbik edilmiş olduğunu gayet açık olarak göstermektedir. Diğer bir belgede ise bir kadın ayrıldığı kocasından tazminat istemek için mahkemeye müracaat ediyor. Kocası çağrılarak sorguya çekiliyor. Fakat bu adam mukaveleyle evlenmediğini, yani resmen kayıtlı olmadığını ispat ediyor. Ve bu yüzden tazminat vermek mecburiyetinde olmadığını ileri sürüyor. Bu iddialar hakimler tarafından haklı bulunduğundan kadın davayı kaybediyor ve tazminat alamıyor. Yine bir belgede eski bir Babil ailesinin kral zamanında yaşamış olan dört nesline ait miras meselelerindeki anlaşmazlık o kadar uzamış ki nihayet son nesle ait olan şahıslar krala müracaat etmeye mecbur kalıyorlar. Kral bu anlaşmazlıkları bizzat hallettiriyor. Mahkemelerde hakimler tarafından verilen cezalar çeşitlidir. Hürriyetinin alınması, para cezası, ölüm gibi suçun çeşidine göre değişen cezalardı. Karardan kesin bir sonuç alınması için yemin edilirdi. Kaideden şikayetçi taraf yemin eder, bazen de lüzum görüldüğü takdirde her iki taraf da yemine tabi tutulurdu. Bazı belgelerde hak kazanmış olan şikayetçinin de yemin ettiği görülür. Yemin, her şehrin baş tanrısına ait olan mabedin ya kapısında ya da avlusunda yapılırdı. Mahkeme tutanakları arasında uzun zaman ceza hukuku hakkında elimize bir şey geçmemişti. Fakat son zamanlarda Mezopotamya'daki kazılardan çıkmış Philadelphia Üniversite Müzesi'nde bulunan bir tablet bu bakımdan da bizi aydınlatmıştır. Kültür tarihi bakımından çok enteresan olan bu metin bir cinayetten bahsetmektedir. Sessiz kalan kadının durumu adını almış olan bu metin çok eskidir. Milattan bin sekiz yüz yıl önce Sümer memleketinin önemli şehirlerinden biri olan İsin şehrinde bir cinayet işleniyor. Bir berber, bir bahçıvan, bir de görevinin ne olduğu bilinmeyen bir adam, yani üç şahıs bir mabet memurunu öldürüyorlar. Caniler, meçhul bir sebep dolayısıyla öldürdükleri adamın karısına giderek kocasını öldürdüklerini bildiriyorlar.
Fakat kadın her nedense bu sırrı saklıyor. Yani emniyet teşkilatına durumu bildirmiyor. Bu kadar eski olan bu devirde bile yüksek bir medeniyete sahip olan Sümer memleketinde kanunun kolu uzun ve emindi. Emniyet teşkilatı bu olayı öğrenince hükümet merkezinde olan krala durumu arz ediyorlar. Kral bu olayı Sümer devletinin adaleti teminle mükellef olan Nippur şehrindeki mahkeme heyetine havale ediyor. Bu heyette bulunan on bir üye suçluları tespit etmek ve cezalandırmak istedikleri zaman bunlardan dokuz tanesi bu cinayeti yapan üç hakiki katilden başka öldürülen adamın karısının da aynı tarzda kabahatli olduğunu ileri sürerek onun da öldürülmesini istiyorlar. Zira onların kanaatine göre kadın bu cinayeti duyunca susmuş, durumu emniyet teşkilatına haber vermemiştir ve bu yüzden katillerle suç ortaklığı sayılabilecek duruma düşmüştür. Buna karşılık bu heyetin diğer iki üyesi kalkarak kadını savunuyorlar ve bu susmasının da kocasının ona iyi bakmayışından ileri geldiğini, ancak hakiki suç sahibi olan üç katilin cezalandırılmasını istiyorlar. Sonuçta mahkemenin diğer üyeleri de bu savunmayı uygun görerek bizzat suçu işlemiş üç şahsın ölümle cezalandırılmasına karar vererek kadını serbest bırakıyorlar. Bu kesin karar bundan üç bin sekiz yüz yıl önce Sümer Kültür Merkezi olan Nippur şehrindeki mahkeme heyeti tarafından verilmişti. Bu konuda görüşülen bazı hukukçuların söylediklerine göre böyle bir durum karşısında bugün dahi aynı şekilde karar verilmektedir. Bizim kanunlarımıza göre de böyle bir olayda kadın karışmış sayılmaz. Kadının suçlu olması için yalnız cinayeti bilmesi lazım değil, cinayeti yapanlarla birleşmesi, onlara yardım etmesi, onlara kolaylık göstermek suretiyle katılması lazımdır. Bu metin o zamanki Sümer Devleti'nin siyasi ve kültürel hayatını aydınlatması bakımından çok önemli görülmektedir. Milattan bin sekiz yüz yıl elli önce gerçekleşen bir cinayet olayının hükümet tarafından ele alınması ve bunun halk tarafından kurulan bir mahkeme meclisi tarafından cezalandırılması meselesi Sümer memleketinde yüksek bir medeniyetin varlığını gösterir. Çünkü iyi teşkilatlanmış ve medeni olan Avrupa'nın Orta Çağ cemiyetlerinde bile kan davası meselesi yerine hükümet otoritesi geçinceye kadar birçok asır geçmesi icap etmiştir.
Bu davayı içeren tabletin diğer nüshalarına ait parçaların mevcut bulunmasından bu metnin başka neticelerinin de olduğu anlaşılmaktadır. Demek ki Nippur şehrinin mahkeme meclisi tarafından verilmiş olan bu karar Sümer hukuk çerçevesinde çok önemli sayılmış ve buna benzer olaylarla karşılaşıldığı zaman hatırlanabilmesi ve verilecek cezalara örnek olması için bu metin birkaç nüsha olarak yazılmış ve saklanmıştır. Bu cinayet belgesinin tercümesi. Louis'nin oğlu Nanasik, Kunanna'nın oğlu Kuenlil ve Adakala'nın kölesi bahçıvan Enlil Ennam birlikte Lugal Apindu'nun oğlu Nişakku rahibi Lu İnanna'yı katlettiler. Lugal Apindu'nun oğlu Lau İnanna öldürüldükten sonra Lu İnanna'nın karısı ve Lu Ninurta'nın kızı olan Ninnada'ya kocasını katlettiklerini söylediler. Lu Ninurta'nın kızı Nindada ağzını açmadı ve dudakları kapalı kaldı. Sonra bu olay İsin şehrindeki kralın önüne getirildi ve kral Ur Ninurta bu meseleyi Nippur meclisine havale etti. Orada Lugal'ın oğlu Urgula, avcı Dudu, Ali Ellati, Lusin'in oğlu Buzu, Ea'nın oğlu Eluti, Haman Şeşkalla, bahçıvan Lugalkam, Sinandu'nun oğlu Lugal Azida ve Şara'nın oğlu Şeşkalla meclise baktılar ve dediler ki, İnsan öldürenler yaşamaya layık değillerdir. Bu üç adam ve kadın Lugal Apindu'nun oğlu Nişakku rahibi Lu İnanna'nın sandalyesi önünde öldürülmelidirler. Sonra Ninurta'nın ramiri Su Lilum ve bahçıvan Ubarsin meclise baktılar ve dediler ki, Lu Ninurta'nın kızı olan Nin Dada'nın kocasının öldürüldüğü kabul edilir. Fakat kadın ne yaptı ki öldürülecek? Sonra Nippur meclisi üyeleri onlara baktılar ve dediler ki, kocasının düşmanlarını bilen ve kocası öldürüldükten sonra öldürüldüğünü işiten bir kadın kendisine bakmayan bu koca için neden susmasın? Kocasını öldüren o mudur? Yalnız hakiki katillerin cezalandırılması yeterdir. Nippur Meclisi'nin bu kararıyla Susi'nin oğlu Nanasik, Kunana'nın oğlu Berber Kuenlil, Adakkalla'nın kölesi Bahçıvan Enlil Ennam'a cezaları tatbik edildi. Bu muhakeme Nippur Meclisi tarafından yapılmıştır.